Kuran'da tövbe sadece bir af dileme eylemi değil, aynı zamanda Allah'a ve insanın öz yaratılışı olan fıtrata samimi bir dönüştür. Bu, İslam'ın en umut dolu kavramlarından biridir. İlginç bir şekilde tövbe sadece günahkarlar için değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile günahsız olmasına rağmen günde yüz defa istiğfar ederek tövbenin sürekli bir kulluk bilinci ve manevi arınma hali olduğunu öğretmiştir. Kur'an'ın en çarpıcı müjdelerinden biri, Allah'ın tövbe edenleri sadece affetmekle kalmayıp onları sevdiğidir. Bakara iki yüz yirmi iki. Bu, affı mekanik bir süreçten çıkarıp, kul ile Rabbi arasında sevgi dolu bir ilişkiye dönüştürür. Allah'ın Et-Tevvab, tövbeleri çokça kabul eden ismi, onun sadece kulun yönelişini beklemekle kalmayıp, kula tövbe etme ilhamını da vererek, rahmetiyle ilk adımı attığını gösterir. Tövbenin zirvesi, samimi bir yönelişin geçmişteki günahları sadece silmekle kalmayıp onları sevaplara çevirebileceği vaadidir. Furkan yirmi beş yetmiş. Ancak bu samimiyetin şartları vardır. Günahtan vazgeçmek, derin bir pişmanlık duymak, bir daha yapmamaya kesin karar vermek ve varsa kul hakkını iade etmek. İslam'da günah çıkarma bir aracıya değil, doğrudan Allah'a yapılır. Tövbe kapısı, can boğaza gelene ve kıyametin büyük alametleri gerçekleşene kadar her birey için açıktır.